I've been running through the jungle, I've been crying.
Peki seni tanıyalım.
Adım Barış Ege, soyadım Karakaya. Denizlispor altyapısında U14 ile oynuyorum.
Ne kadar zamandır buradasın?
Yaklaşık bir yıldır buradayım. Daha yeni geldim bu gruba.
Evet, bir yılda neler yaşadın, biraz bahseder misin?
Bir yılda ilk geldiğimde yani arkadaş ortamı pek iyi değildi. Yani çok eksiğim vardı. Ama İsa Hocam sağ olsun eksiklerimi kapattım. Şu an önümüzdeki senelere bakıyorum.
Yakında da ligler başlayacak. Gelişim üst ligde oynayacaksınız, bölgesel ligde diğer komşuların takımlarıyla. Hazırlık süreci nasıl geçiyor, neler söylemek istersin?
Hazırlık sürecimiz iyi geçiyor. Şu anda daha hafif antrenmanlar yapıyoruz ama ileride hocam daha çok fiziksel antrenman yaptıracağını söylüyor. Biz de zaten gerekeni yapıyoruz, evde çalışıyoruz. Bence iyi bir sezon geçirebiliriz bu sene.
Hedefi ne olacak U14 takımının?
U14 takımının öncelikle bu sene şehir dışına çıkacağımız için maçlarda iyi oynamak ve U15'te İsa Hocam Türkiye şampiyonluğu istiyor. Biz de bunun için çok çalışıyoruz.
Peki senin hedefin ne ileride?
Benim hedefim ileride öncelikli olarak Denizlispor A takımına çıkıp milli takıma çıkmak. Daha hedefi açacak olursak ben İngiltere'ye gitmeyi çok istiyorum.
Peki iyi bir futbolcu nasıl olur? Hani iyi futbolcu olmak istiyorsun, kendini geliştirmek istiyorsun, üst liglerde oynamak istiyorsun. Bu nasıl olacak?
Ya kesinlikle kendimize iyi bakmalıyız. İyi beslenme bence işin birincisi denilebilir. Çünkü iyi beslenirsek zaten kaslarımız da daha çabuk gelişiyor. İkinci olarak çok çalışmamız lazım. Antrenmanlar dışında boş günlerde bence ben her gün koşuya gidiyorum zaten. Bu şekilde çalışırsak bence iyi sporcu olabilir.
Peki senin örnek aldığın futbolcu var mı?
Örnek aldığım futbolcu yerli olarak küçüklüğümden beri Gökhan Süzen'i çok seviyorum. Bir de Roberto Carlos'u seviyorum.
Peki başarılar.
Teşekkürler.
I've been running through the jungle, I've been crying.